Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Uzay araştırmalarının oldukça önem kazandığı bu yüzyılda Elon Musk'ın şirketi SpaceX ile Uluslararası Uzay İstasyonu'na giden NASA astronotları, yolda beklemedikleri bir cisimle karşılaştıklarını bildirdiler. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Astronotların, fıstık kabuğu olarak nitelediği cismi kimin attığı ise muamma. on bir Kasım'da yola çıkan üç A B D'li ve bir Alman'dan oluşan astronot ekibi, istasyona ulaştı ve istasyonda altı ay kalarak iki yüzden fazla bilimsel deney yapacakları söylenmekte. NASA'ya göre dünyanın yörüngesinde, boyutu bir top mermisinden büyük olan en az yirmi yedi bin parça bulunuyor. Üstelik bunlar o kadar hızlı hareket ediyor ki etrafta bulunan uzay teçhizatlarına zarar verebilecek durumdalar. Daha önce de böyle çöplerin uzay istasyonlarına çarparak hasar verdikleri de bilinmekte. Peki sizler bu olay hakkında neler düşünüyorsunuz? Dünya kirliliğinden sonra şimdi de uzayda atıklar ortaya çıkmaya başladı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.